Dediğim gibi sadece kutusunu açacağım bugün. Ne yazık ki arayüzünü gösteremeyeceğim. Yarın arayüzünü gösterebilirim belki bir 5 dakika ama arayüz dışında başka bir şey gösteremiyorum şu anda. Ama 11'inde her şeyi, oyunları bile başlayacağız. Oğlum CGI'ları çok geliştirdiler. İçinden garanti belgesi çıktı isterseniz. Çok büyük bir kutu. Önce kutuyu aç diyor. Önce şunu çıkar diyor. Şöyle bir abimiz çıktı. Bu abimiz de klasik power kablosu. Bu arada dediğim gibi PlayStation Pro'nuz varsa, gerçi PlayStation Pro'nun kablosu farklıydı. PlayStation Pro değil, ilk PlayStation'ın elektrik kablosuyla aynı. Yani bildiğin klasik elektrik kablosu bu arada. Çok farklı bir şey değil, hatta gelin göstereyim. Hani bildiğin basic klasik elektrik kablosu. Çok kompleks bir şey değil. Türkiye için önemsiz manuel çıktı. Yani kim onun umurunda? Bir altında aha en kritik parçalardan birisi olan şey çıktı. Stand ünitesi çıktı. Şöyle bir stand ünitesi var. Plastik gayet yani ama sağlam, alt tarafta kauçuk şey var hatta kaymasını engellemesi için. Hatta şunu kaydırırsanız da burada da dikey tutmak için vidası geliyor. Bakayım oğlum bir tane sen mi açacaksın? Aç bakayım. HDMI 2.1 kablo geliyor. Önemli. Özellikle 4K 100, yani HDMI 2.0 2.0 da veriyor ama HDMI 2.1'in özel ekstra özellikleri var. Şu anda PlayStation direkt yazılımında olmasa da Variable Refresh Rate tarzında özellikler 2.1'de var sadece. Onlar da çıkıştan hemen sonra gelecekmiş PlayStation'a. Söylediler ona. Ve herkesin övdüğü, övüp övüp bitiremediği DualSense. DualSense. Şeyi gösterebilecek miyim acaba? Üzerindeki noktaları. Bu arada çok güzel olmuş. PlayStation tamamen açmadan şunu bir şey yapmak istiyorum. İnanılmaz iyi, güzel ele oturuyor. Yani Xbox controller'ı anlamışlar. Sonunda şeyi çözebilmişler. Yani Xbox controller'ının bu ele oturma hissinin birebir aynısını, hatta belki de bir tık daha iyisini yapabilmişler.
Yani onu söyleyebilirim. Özellikle şu elin iç kısmında, şu arkadaki bombede inanılmaz iyi ele oturuyor. Yani ele çok rahat oturuyor. Analoglar gayet güzel. Rahat. Ele çok güzel oturuyor. Yani kesinlikle PlayStation 4'ten PlayStation 3'ü düşününce müthiş bir atılım. Beklediğimden daha şık gözüküyor. Ben tabi hatırlıyorsanız hala hala %100 bembeyaz olsa daha şık olacağını düşünüyorum ama yakından bakınca bu renk şeyi o kadar rahatsız etmiyor. Yani cidden o kadar rahatsız etmiyor. Ama gayet güzel. Ele çok iyi oturuyor. Ele inanılmaz iyi oturuyor. Beklediğimden çok çok daha iyi. Zaten iyi olmasını bekliyordum ama şu anda baya baya iyi. Son bir parça daha var. Bu da USB 2'den veya USB 3'ten Type A'den Type C'ye kabloyu şeyi şarj etmek için. Kolu şarj etmek için. Direkt Xbox'tan Xbox Type-C'den Type-C'ye de takabilirsiniz. Yani Xbox'tan Xbox'a aynen. Yani bunun gibi bir şey de alabilirsiniz. Bunu yap. Ha. Type-C'den Type-C'ye de yapabilirsiniz. O çok fark etmez. Çünkü önde PlayStation Type-C var. Onu da göreceğiz büyük ihtimalle. Ama bunu vermeleri çok hoş. Çünkü kendi içinde şarj olacak. Keşke Type-C verselerdi ama ya çoktan az yapmaya gerek yok bu konuda. Şimdi geldik işin Burj Khalifa'sına. Yan yatır diyor. Böyle çıkar diyor. İnanılmaz güzel paketlenmiş bu arada. Yani en azından sağlam geleceğine emin olabilirsiniz. Söyleyebilirim. Loki'den büyük. Wow. Wow. Büyük. Ama görsel olarak beklediğimden çok daha. Dediğim gibi yani internetten fotoğraftan baktığımıza göre çok daha farklı gözüküyor. Hala çok toz tutacağını düşünüyorum ön taraftaki piyano bileğin ama böyle yakından göstereyim size. Bayağı büyük yani, baksana. Bir ben yani.
Büyük. Ama yani tümörü şöyle yaparsan gözükmüyor ama çok şık. Bir body armor'um var. Ama ya bak bu açıdan gözüküyorsan çok şık. Sanki ben yani buraya koyacaksam yan koyacağım, böyle koyacağım. Bu şekilde çok şık gözüküyor. Yani şöyle inanılmaz şık gözüküyor. Nasıl kokuyor? Manyak mısınız oğlum siz? Hatta şöyle güzel bir karşılaştırma yapayım size. Ya boyutlar bu şekilde konsolunda. Neyse geri gelelim. İnceleyelim bir saniye. Şöyle göstereyim. Ön tarafta bir tane USB-C var. Bir tane USB Type-A var. Bu yani normalde işte şeyi şarj etmek için Type-A vermişler kablosu. Ama C'den de büyük ihtimalle şarj edebiliyorsun. Klasik iki düğme, power, eject. Dijital versiyonda eject düğmesi yok. Alt taraftaki. Alt taraf, ya arka taraf dev bir fan. Ya burası dev bir fan arkadaşlar. Bunların hepsi egzoz. Ya burası baştan aşağıya egzoz. Başka hiçbir şey değil. Full ısının bütün hepsinin çıkışı buradan. Bu doğal bu arada. Olması gereken şekilde. Yani bir şekilde bu PlayStation kapalı bir yere koyacaksınız. Arka tarafının açık olması gerekiyor. En önemli kısım bu. Klasik Power, HDMI, LAN, Ethernet. İki tane de büyük ihtimalle 3.0. Ethernet Super Speed, Super Speed 3.1. İki tane 3.1. Yatay şekilde koyulmuyor mu? Yes, koyuluyor. Yatay şekilde de koyuluyor. Yatay şekilde koyulması için bunu araştırmam lazım. Arkadaşlar, hiçbir Türk'ün yapmadığını yapıp guide'ı okuyorum. Evet, okuyorum. Çok enteresan. İki türü var bu arada. İlk önce dikey mi istiyorsunuz, yatay mı istiyorsunuz? Okay, tamam. İlk dikey olarak yapıyorum. Dikey olarak yapmak için sudan çıktığı gibi değiştirmemiz gerekiyormuş. İlk önce böyle klikleyene kadar döndürüyorsun. İçindeki bu vidayı abimize alıyoruz. Tamam, içinde bir tane vida geliyor. Bu vidayı alıyorsun. Ondan sonra konsolun altında bir tane vida şeyi var. Yeri var. Onu çıkartıyorsun. Elini alıyorsun. Hatta bunu şey yapmak için, saklamak için şeyi kullanabilirsin. Bunun altındaki yeri kullanabiliyorsun. Kaybolmasın diye. Bunu yapmaları çok akıllıca. Çünkü ben bunu yapmasalardı bugün kaybetmiştim bunu. Bunu buraya takıyoruz.
Vidayı böyle sıkıyorsunuz. Böyle yapmayın siz. Bu ben yayında göstereyim diye böyle yapıyorum da böyle yapmayın normalde yani. Bu şekilde bir oturuyor. Bayağı da sağlam oturuyor bu arada. Kıpırdamıyor çünkü vidayla oturuyor. Yani bütün alttaki ünite devrilmediği sürece bu devrilmez. Onu söyleyebilirim size. Sonra geri çıkartıyorsunuz. Öbür taraflı nasıl yapıyorsunuz? Bunu da söyleyeyim. Ondan sonra tekrar geri şey yapmak için cap'i geri alıyorsunuz. Tekrar dediğim gibi. Horizontal yapmak için öbür tarafında. Bu abimizi geri takıyoruz. Vidayı. Kaybetmeyin. Ben büyük ihtimal dikey olarak kullanacağım. Emin değilim. Loki'nin şeylerine, hal ve hareketlerine bağlı olarak değişecek bu. Ha, şunu göstereyim. Birçok kişi bunda problem yaşayabilir. Bu tam burada bir tane delik var. O deliğe giriyor, sonra oturuyor. Bayağı düşmesin diye şey yapmışlar. Dikey mi yatay? Dikey daha iyi performans veriyor. Önerdikleri dikey. Tamam. Aynı şekilde tekrar eski haline getiriyoruz. Eski haline getirdiğinde konsolu böyle yapıyorsun. Dikey bir şekilde yapıyorsun. Şurada PlayStation logolarının olduğu bir kısım var. Bakın görüyorsunuz, PlayStation'ın şeyleri var. İşaretleri var. Kare, çarpı, yuvarlak, üçgen var. O kısma oturacak şekilde şu tepeyi denk getiriyorsunuz. Zaten oraya klipsliyor, oturuyor. O oturduğunda konsolu böyle koyuyorsunuz. Bu da yatay şekli. Dikey daha şık. Yani dikey yapılmak için tasarlanmış belli. Yani dikey yapılmak için tasarlanmış. Isı dereceleri de falan da dikey daha iyi. Ama asıl güzellik bu. Değil. Asıl güzellik bu arkadaşlar. Yani şu ana kadar ben kimle konuşsam bu konsol hakkında, kimin incelemesini okusam asıl övdükleri bu. Hatta PlayStation 4 koluyla da karşılaştıralım. Ya boyut olarak bayağı fark var. Bayağı fark var. Özellikle dediğim gibi yani ele daha iyi oturuyor. Yani sonunda ele oturan bir PlayStation kolu yapmışlar. 4 oturuyordu biraz. Ama bu mükemmel iyi oturuyor. Yani ele bayağı bildiğin Xbox kolu gibi tık diye oturuyor. Rahat bir şekilde oturuyor ve elini sıksan bile hani elin ağrımıyor. Elinin avucunu bile içine bile şey yapıyor. Şu ana kadar inanılmaz yapmışlar. Bataryalı direkt içinde şey veriliyor. USB-C'den Type A'ye USB 2 veya 3. Mikrofon çıkmıyor kutunun içinden ama zaten hali hazırda DualSense'in üzerinde mikrofon var. Hatta galiba iki tane var. Birisi noise cancelling yapıyor. Trigger'lar haptic. Bunları deneyeceğiz. Yani şöyle bir sıkıntı var. Bunları denerken size bunları aktaramam. Bu hissedilmesi gereken bir şey. Böyle şu anda. PC'de haptik destekli oyunlar olur mu sence? Sanmıyorum.
Ben yani dediğim gibi bunları karşılaştıracak bir video yapacağım önümüzdeki günlerde. Bugün, yarın abanacağım. Hem playstation hem Xbox Series X'in aynı oyunlardaki performansını, grafiksel şeyini. Olmadı Assassin's Creed isterim. Veya Watch Dogs Valhalla isterim. Watch Dogs Valhalla ama. <laughs> İkisini. Yani olabildiğince karşılaştırma videosu çıkacağım. 11'ine kadar yasak. Ha, şöyle bir sıkıntı var. TV geçti. Canımı göremiyorum. Yani şu anda oyun oynasam canımı göremiyorum. Wow.